Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler video tarifleri bölümünden kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir hamur işi tarifimiz var. Patatesli pidenin yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. Bir paket çabuk maya, 2 adet kesme şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 su bardağı su ve alabildiği kadar un. İçi için 4 adet orta boy patates, yarım kalıp beyaz peynir, 2 çorba kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber. Patatesli pidenin hamurunu hazırlayarak işlemlerimize başlayalım. Öncelikle 1,5 su bardağı ılık suyumuzu yoğurma kabımıza aktaralım. 2 adet kesme şeker. Şöyle biraz eritelim. Tuzu da ilave ediyoruz. Ve unla karıştırdığımız mayayı katıyoruz. Çok sert olmayacak kıvama gelene kadar un ekleyerek yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi üzerini bir streç filmle kapatıyoruz. Bu vaziyette 45 dakika bekletiyoruz. Biz de iç hazırlayarak devam ediyoruz. Patateslerimizi haşladık. Şimdi soyuyoruz. Patatesleri rendeleyebiliriz. Şimdi peyniri de rendeleyelim. Peynirden sonra oda ısısında yumuşamış tereyağını da ekliyoruz. Yalnız bir miktar ayırıyoruz. Üzerine pul biber, kimyon ve karabiber ilave ediyoruz. Bir güzel elimizle yoğuruyoruz.
Hamurumuz dinlendi. Kendi halinde kabardı. Şimdi artık açalım. Şöyle bir alt üst edelim. Hamurumuzdan şöyle yumurta kadar bezeler koparalım. Bezelerimizi yuvarladık. Şimdi ilkini açıyoruz. Merdane yardımıyla küçük pideler olacak. Oval şekilde açacağız. Bu kadar kafi. Şimdi yeteri kadar hazırladığımız patatesleri içten bırakıyoruz. Önce kenarları katlıyoruz. Sonra da uçları bu şekilde birleştiriyoruz. Hepsini aynı şekilde yaparak devam ediyoruz. Evet. İki tepsi pidemiz çıktı. Hatırlarsanız biraz biz tereyağı ayırmıştık. Şimdi üzerine pidelerimizin sürüyoruz. Pideleri önceden ısıttığımız 200 derece fırına verebiliriz. Patatesli pide fırından çıktı. 35 dakika pişirdik. Şimdi bir tane alalım. Servis tabağına koyalım. Ayran eşliğinde tüketirsek iyi olur. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde patatesli pidenin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın efendim.